Bir annenin bir hatırasıyla inşallah dersimize devam edelim. Uzak bir şehirde askerlik vazifesini yapmakta olan evladını kocasıyla birlikte ziyarete gider. Batıdan doğuya bir otobüs yolculuğuyla askerde olan askerini ve biricik yavrularını ziyaret ederler. Yolda giderlerken zaman zaman boyunca bir şey, kadının sırtına bir şey battığından şikayetçi olur. Kocasına der ki: bir bakıversen ne olur, sanki böyle sırtımda bir şey var. Derse de eşi bakamam demiş hanım, bu kalabalıkta bu kadar insanın arasında nasıl bakayım, ayıp olur gibisinden itiraz eder. Hele bir sakinleyelim, uygun bir hal bulduğumuzda bakarım diyerek yola devam ederler. Oğullarını askerlik yaptığı şehre geldiklerinde birliğinden izin alarak bir süre dışarı çıkmak için izin isterler. Bir mesire alanında bir ağacın gölgesinde otururlar. Biraz sakinleştikten sonra anne oğluna der ki: oğlum babana yol boyunca söyledim bakmadı, bakacak bir fırsat bulamadı. Şu sırtıma, boynuma bir bakıver. Elini bir uzat. Sanki batan bir şey var der. Delikanlı tereddütsüz bir şekilde elini annesinin sırtına uzatır ve bakar. Anneye zarar vermeden nasıl kaldığı bilinmeyen bir akrep çocuğun uzanan parmağını sokar. Ve çocukcağız oracıkta saniyeler içerisinde can verir. Ölümü bazen sırtımızda taşırız, bazen koynumuzda. Bazen en sevdiğimiz bir kimseye ölüm bizim elimizle, aracılığımızla gelir. Ölüm her zaman ve her yerde. Bilip bilemediğimiz her zeminde karşımıza çıkabilir. Rabbimiz Kur'an-ı Kerim'in ayetleriyle bu akibeti bakınız bizlere öğretiyor. Her gece karşı karşıya kalabiliriz beklenmedik neticelerle. Rabbimiz Zümer suresinde buyuruyor ki, Allah ölüm vakitleri geldiğinde insanları vefat ettirir. Ölmeyenleri de uykularında ölmüş gibi yapar. Ölümüne hükmettiklerini tutar, diğerlerini ise belli bir süreye kadar bırakır. Kuşkusuz bunda iyice düşünenler için dersler vardır. Ve Allah eceli geldiğinde hiç kimsenin ölümünü ertelemez. Allah yaptıklarınızdan haberdardır.
İman, güzel ahlak, salih ameller ve halis niyetlerle Rabbimize varacağımız güne hazırlıklı olmanın gayreti içerisinde olalım. Dünya işlerimizi yürütürken dengeli, hırsa kapılmadan ihtiyaçlarımızı karşılayabilecek bir hayat için çalışırken hemen yarın terki dünya edebileceğimiz hakikatinin bilinciyle bizi ahiret aleminde ebedi cennete taşıyacak olan hayırlı işlere, amellere, ibadetlere ağırlık ve emniyet verelim. Rabbimiz Celle Celaluhu bizlere hesabı verilebilir bir hayatla huzuruna varabilmeyi, cennetiyle, cemaliyle müşerref olabilmeyi cümlemize nasip eylesin inşallah.